Ve mutlu akşamlar sayın seyirciler. Buca Junior Ships GO mücadelesi başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Mücadeleye Ships GO ekibi başladı. Şimdi Ahmet şut geldi. Kaleci Abdullah. Şimdi Fuat. Fuat ona yapılan hareket faul. Recep. Recep'in şutu savunmadan döndü orada. Şimdi Muhammed bir kez daha Recep girdi araya. Recep. Onun pası Adem. Adem girdi araya ancak ikinci pozisyonda kontrolü sağlayamadı. Muhammed. Muhammed. Şimdi Okan oynadı. Derinlemesine bir pas ancak isabet yok. Tunahan kullanacak şimdi. Tunahan ancak yanlış taç. Taç el değiştirecek şimdi. Buca Juniors ekibi kullanacak Recep ile. Recep ters kanatta Emre. Emre. Uzun bir top Adem'e doğru, kaleci Eymen kontrol etti. Şimdi baskı var orada ancak top tekrardan Ships GO ekibinde Adem. Adem sıyrıldı. Adem. Daraçı Adem. Adem yazdı, golü açılışı yaptı. Şimdi kafa geldi savunmadan. Cem karşıladı en son. Emre. Şimdi bir top kaybı geldi orada ancak Buca Juniors ekibi tekrardan topu kazanmayı bildi. Adem, Recep. Oynadı Emre. Emre. Şık sıyrıldı orada. Rakibine ekart etti. Ancak araya giren şimdi Muhammed. Muhammed. Oynadı Tunan. Tunan pasını isabet yok, araya giren Emre. Özür diliyorum Abdurrahman. Şimdi Emre.
Abdurrahman bir kez daha savunma geçit vermedi orada. Emre. Savunma orada. Soğukkanlı. Şimdi uzun bir taç Muhammed. Kontrol gelmedi orada Tunan. Tunan Recep'le kıran kırana bir mücadele. Recep çok güçlü bir oyuncu. Şimdi Adem. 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 Adem ilerledi. Adem bir şut ve iki yatırdı rakibini. Kaleci Eymen'i de yatırdı. Bir karambol. Ancak topu uzaklaştırdı orada Ships GO savunması. Emrah. Şimdi savunma girdi araya. Ancak top kaybı. Tehlikeli bölge. Cem karşı karşıya bomboş pozisyon kaçtı. İnanılır gibi değil. Bomboş pozisyon harcadı Cem. Kaleci Abdullah hatalı bir pas. Muhammed atladı topun üstünden bir kez daha Muhammed yazdı golü. Abdullah'ın büyük hatası, Muhammed affetmedi. Cep, kaleci Eymen çıktı. Dönen top Adem tamamladı. Mücadelede 2-1'lik Buca Juniors üstünlüğü var. Ramazan şimdi Tunan. Tuna'nın pası. Muhammed Okan! Okan yazdı. Skora denge geldi. Oyun tekrardan hareketleniyor. Sakatlığı bulunan Eymen oyuna devam edemiyor. Yerine kaleci Hasan oyunda. Bu arada korner kullanacak Ships GO ekibi. Orta ön direğe doğru karşılayan Fuat. Şimdi Ahmet. Doğrudan kale. Dar açıdan harika bir gol. Kimse beklemiyordu bunu doğrusu. Tunahan. Harika yazdı orada. Tuna'nın golüyle mücadele eşitlik geldi. 4-4'lük eşitlik var. Şimdi uzun bir top Adem'e doğru ancak kaleci Hasan'da kaldı bu top.
Tunahan ilerledi orada. Tunahan. Tunahan. Tunahan çizgi üzerinde, kaleci Abdullah kontrol etti ancak oyun alanı içerisinde değil bu kontrolü.
Yok ya diz kapağım ya.
İçeriye doğru bir orta kafa ancak isabet yok. Uzun bir pas. Pasta isabet yok. Şimdi kaleci Hasan kullandı. Mami. Mami. Önünde büyük bir boşluk. Mami. Mami. Kaleyi denedi dışarıya. Şimdi kaleci Abdullah kullanacak kale vuruşunu. Abdullah bıraktı Hasan'a. Hasan. Okan Güler. Okan'dan uzun bir top. Kafayı vuran Ramazan. Şimdi Ahmet. Ahmet içeriye doğru Okan Şen. Kaleci Abdullah iki hamlede. Abdullah iki hamlede topun kontrolünü sağladı. Şimdi Recep. Tunahan. Pasında araya giren isim Fuat. Ahmet orta içeriye doğru. Okan Şen bu arada. Hasan'a bir temas var ancak. Evet, serbest vuruş. Okan Şen yükselirken tehlikeli bir harekette bulunuyor bu arada. Şimdi Hasan top kaybı geldi orada ancak Recep dikkatli. Şimdi Aykut'a doğru. Taç. Buca Juniors'ın. Abdurrahman. Abdurrahman. Pası Fuat. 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 Fuat ilerleyemedi orada şimdi Ahmet. Ahmet'ten ters kanada arka yere. Ramazan. Ramazan! Ahmet'in mükemmel oyun görüşü. Ramazan'dan mükemmel şut. Nefis bir gol. Eşitlik bozuldu. 5-4'lük Ships GO üstünlüğü var şimdi mücadelede. Recep. Ters kanada doğru Aykut. Aykut. Aykut oynadı Abdurrahman. Abdurrahman. Abdurrahman'ın pası Adem'e doğru ancak. Araya giren savunma şimdi Okan Güler. O top Recep'te kaldı. Fuat. Abdurrahman. Abdurrahman düzeltti. Oynadı Adem'e. Adem. Adem. Adem sıyrılma düşüncesi, araya giren savunma. Şimdi Adem.
Taç Buca Juniors'ın. Recep uzun bir taç. Arka direğe ancak kimse dokunamadı orada. Mami uzun bir pas. Kaleci Abdullah. Recep. Recep ilerledi ancak ayağından açtı şimdi o topu. Okan Şen. Okan Şen. Topuk pası. Ramazan. Ramazan oynadı Okan Şen'e bir kez daha. Okan Şen. Mami gösterdi kendini kanatta. Mami. Mami'nin şutu. Son anda kademede. Buca Junior savunması şimdi. Korner kullanıldı yakın direğe doğru. Savunmadan sekti bir kez daha korner. Orta dışarıya doğru. Herkesten sekti orada. Nasıl bir pozisyon ben de anlamadım. İki kişiden sekti. Sanırım son müdahale Recep'ten. Bu arada bir oyuncu değişikliği daha. Ships GO ekibi fark 2'ye çıkarıyor. 6-4. Topun gerisine Hasan. Hasan. Hasan doğrudan kale ancak şutunda isabet yok. Hasan oynadı Mami. Şimdi oynadı Okan Güler. Bir kez daha Mami. Ahmet. Güzel tek toplar ancak. Şimdi bir kez daha topun sahibi oldu Ships GO ekibi. Okan Güler'den Mami'ye. Mami. Okan Şen. Okan Şen. Okan Şen araya giren isim Hasan. Şimdi bir kez daha Okan Şen. Okan direkten döndü. Harika bir şut. Direkten döndü. Şimdi bir kez daha Okan Şen. Dışarıya. Direkler kimi zaman kalecilerin en yakın dostu, kimi zaman en azılı düşmanı. Bu kez Abdullah'tan yana. Şimdi uzun bir top. Ancak araya girdi savunma Ahmet. Ahmet ters kanat Okan Güler Abdullah kontrolü sağladı. Fuat şimdi Umut'a doğru ancak kontrolü sağlayamadı orada. Ramazan'dan ters kanada Okan Şen. Okan kaleci Abdullah. Şimdi Recep. Recep çıktı ileriye. Recep. Recep pasında Fuat. Fuat. Fuat çekti. Fuat 4 kişinin arasına girdi ancak savunma girdi araya şimdi Ahmet. Bıraktı Ramazan. Ramazan'dan ters kanat Okan Şen. Okan Şen ancak içeriye doğru gönderdiği topla kimse dokunamadı. Kale vuruşu. Aykut. Recep. Pası ters kanadı ancak oraya girdi orada Okan Güler. Şimdi Okan Şen.
Hasan'dan güzel bir çalım ancak ikinci rakibinden sıyrılamadı. Şimdi son müdahale kimden diye bakıyorum. Artı 3 dakikalık uzatma oynanacak. Şimdi Ahmet kullanacak tacı. Bu arada dakikaların Ships GO ekibi lehine ilerlediğini söylemek lazım. Kafayı vuran Hasan. En azından bir puan için Buca Juniors'ın 2 gol ihtiyacı var. 3 dakikada 2 gol bulmaları lazım. Şimdi Aykut oynadı Recep. Bir kez daha Aykut, kaleci Hasan çıktı. Hasan ıskaladı, Aykut son anda savunma. Okan Güler. Şimdi bir karşı atak fırsatı Okan Şen. Okan Şen sıyrıldı. Kaleye baktı. Bir çalım daha, ters kanat, ters bir vuruş. Maçı bitiren gol. Okan Şen savunmaya çarptırdı ve top ağlarda. Buca Juniors ekibinin umutlarını bitiren gol. Ancak futbol mucizelerle dolu. Bunun da altını çizmek lazım. Okan Güler şimdi oynadı Ahmet. Şimdi Okan Şen. Okan Şen ters kanada doğru ancak kimse yok orada. Kaleci Abdullah kullandı tacı. Şimdi Hasan. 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 Pas atacak arkadaşına baktı. Uzun bir pas ancak Tuna karşıladı. Şimdi Okan Şen dışarıya. Dakikalar Ships GO ekibinin lehine ilerliyor. Ligin dişli ekiplerinden Buca Juniors karşısında güzel bir galibiyet almaya yakınlar. Bu arada şimdi Mami kaleye baktı. Son müdahale Aykut'tan. Şimdi Aykut atağa çıkıyor Buca Juniors. Aykut. Aykut'un pası. Umut tek top Fuat'a doğru ancak Tunahan dikkatli. Tunahan ilerledi şimdi. Farkı dörde çıkarma çabaları ama pasında isabet yok. Ahmet. Ahmet. Şimdi oynadı. Okan Şen! Okan fişi çekti, maç bitti. Fark 4'e çıktı, maç bitti.